Herkese merhaba. Y D T sınavına yaklaşıyoruz. Y D T sınavının sorularının e, çözüm tekniklerini de bitirmek üzereyiz. Şu anda altmış dört ila yetmiş beşinci soru arasına geldik. E, on, o sorular çeviri soruları değil mi? Hem Türkçeden İngilizceye hem İngilizceden Türkçe'ye. Şimdi o sorular aslında e, anlam bütünlüğünü bozan cümle sorularından sonra bence e, çözüm tekniklerinin püf noktalarının uygulanabileceği en ko- en uygun sorular. E, bu soruları da kaçırmamamız lazım eğer sınavdan iyi bir derece almak istiyorsak. Nedir çözüm teknikleri? Uygulamalar, iki iki çözüm tekniği, yani İngilizceden Türkçe ve Türkçeden İngilizce arasındaki uygulama farklılıkları, çözüm tekniklerinin farklılıkları nedir? Ona bir bakacağız. Aynı zamanda da özgün örnek bir cümle çözümü yapacağız. Evet, şimdi e, ayrıntılı çözüm tekniklerine baktığımızda cümleyi yapısı ve anlam olarak parçalamamız lazım öncelikle. Yapı olarak parçalama nedir? Yani cümlenin öznesi, fiili ve nesnesini ayırt etmemiz lazım ki e, çeviri esnasında aynı yer aynı şekilde kullanılmış mı ona bakacağız. E, bir de anlam olarak aynı anlamı veriyor mu? Şimdi bu, bu, bu sınavlarda sorular şöyledir. Türkçe en yakın anlamdaki hangisidir diye sorarlar. Tabii e, en yakın, yani şöyle, cümlede mostly geçiyorsa çoğunlukla anlamına gelir. Yani genellikle varsa, aynı iki farklı şıkta birinde genellikle birinde çoğunlukla varsa çoğunluklayı seçmemiz lazım. E hocam, bunların ikisi de yakın diyemeyiz. O yüzden kontrol edeceğimiz yerler orası. Aynı zamanda bağlaçlar, zarflar, edatlar yapı olarak, bağlam olarak birbirini tutuyor mu, birbirine uyuyor mu? Ona bakmamız lazım. Zaman olarak da aynı şekilde tabii ki. Anlam korunmalı, yapı bozulmamalı. Şimdi zaman tense uyumu önemli. Şimdi present perfect varsa eğer miştir ya da alışılagelmiştir. Yani bu zamana kadar, günümüze kadar, geçmişte başlayıp günümüze kadar etkileri devam ediyor anlamı taşır. O yüzden Türkçe'ye çevirirken de buna dikkat etmek lazım. Yani bunun yerine işte e, dili geçmiş zaman kullanmak bizi yanıltabilir. Ya modal varsa işte meli malı mı, işte ebilmek mi, e, işte İşte used to mu kullanılmış? İşte should yap, yapması gerekir, yapmalı, e, yapman lazım gibi yapılar mı kullanılmış? Onlara bakacağız. Bir de pasif mi cümle? Biliyorsunuz hem e, zamanların hem modals'ların pasifi olabilir. Po- cümle pasifse, değil mi? Yapı ona göre düzenlenmiştir. Yani yap yapmıştır değil de yapılmıştır şeklinde çevrilmesi lazım. Yani öznesi belli olmaması lazım cümlenin, değil mi? İşin nasıl yapıldığı önemli olması lazım. Pasif edilgen yapı o şekildedir. Her zaman söylüyorum bunları. Bakın, bu sınavın ana konusu aslında bağlaç bağlam bilgisi. Bağlaç iki cümleyi bağlayan cümledir. Her zaman çeviriyi eğer cümle bağlaçla bağlanan iki cümleden oluşuyorsa çeviriyi her zaman bağlaçın olduğu, yani bağlacın başında olduğu taraftan başlamak bizim için doğru anlamı verecektir. İşte although mu var, karşıt mı var, zıtlık mı var, koşul mu var, zaman bağlacı mı var, yoksa amaç belirten, işte sonuç belirten, sebebiyle, nedeniyle, amacıyla, olsun diye, her ihtimale karşın, değil mi? In case yapısı gibi. O ne? Ona göre çeviriyi yapacağız. Şimdi doğallık önemli. E, tabii ki e, şimdi İngilizce ile Türkçe birbirinin üstüne tam olarak oturamadığı için zaten dil ayrı, grupları farklı. Her, tamamıyla aynı olmayabilir. Ama okuduğunuz zaman Türkçe'de doğal bir akış söz konusu mu? Aynı şey Türkçeden İngilizce çevirirken de önemli. E tabii kendi ana diliniz olmadığı için Türkçeden İngilizceye çevirirken doğal mı değil mi tam olarak anla, anlamayabilirsiniz. O konuya çok takılmayın. İngilizceden Türkçe'ye çevirirken anlam korunmalı, Türkçesi akıcı olmalı. Türkçeden İngilizceye çevirirken doğru yapı, değil mi? Özne, e, doğru zaman, bağlaç, fiil doğru olmalı. Pasif, aktif doğru olmalı. Anlamı yapıya uygun şekilde aktarmak çok önemli. Şimdi çeldirici şıklar nasıl tanınır? E, zaman hatası varsa, bağlaç uyumsuzluğu söz konusuysa, yani zıtlık belirtecekken koşul belirtilmişse, konu dışı yorum varsa, Bak her, bakın her zaman şunu söylüyorum. Kendi bilgimizi kullanmayacağız, yorum yapmayacağız, varsayımda bulunmayacağız. Değil mi? Orada ne yazıyorsa o. İşte sizin o konuyu bilip bilmemeniz önemli değil. Bu sınavlar zaten genel kültür konuları üzerinden konular seçilir ama sizin bu konu hakkında bilgi, bilginiz olup olmadığını önemsemez. Orada ne yazdığı önemlidir. Bir de doğal olmayan dil kullanılmışsa, değil mi? Yani bir okuduğunuz zaman kulağınıza hoş gelmiyorsa, böyle olmamalı diyorsanız onu çeldirici şık olarak kabul edebilirsiniz. Evet, çözüm sırası nasıl yapacağız? Bir, bileşenlerini ayıracağız. İki, şıkları okuyacağız. Yapı ve anlam kontrolü yapacağız. Üstteki cümleyle çeldiricileri eleyeceğiz. Da anlattığım e, yönteme uygun olarak zaman ve bağlaçları karşılaştıracağız. O temin dediğim gibi yani mostly çoğunlukla demek, genellikle demek değil. Doğal ve doğru çeviriyi seçeceğiz. Şimdi örnek bir soru. Bakalım. The widespread adoption of electric vehicles, yaygın adaptasyonu değil mi? Şey araçlarının, e, elektrikli araçlarının driven by, değil mi? Nasıl olabilir? Both environmental concerns and government incent incentives has led to significant decrease in urban air pollution and especially in major cities where traffic con- conge- congestion has historically been a major issue. issue. Bakın cümleler bu şekilde olacak. Böyle uzun olacak. <laughs> Ya hocam bunun içinde bilmediğim bir sürü kelime var. Evet, olabilir. Fakat kontekstin tamamını anlarsanız eğer bu soruyu çözmeniz e, işten bile değil. İlla yani bilmediğim kelime var. E, tak, işte ben bu soruyu yapamam diye düşünmeyin. Evet. Bakın e, şimdi öznemiz ne? Fiilimiz ne? Nesnemiz ne? Bunlara bakacağız. Şimdi <clears throat> bakın aslında burada bizim için önemli bir nokta var. Bakın virgüle kadar olan kısım bizim için özne. Değil mi?
Fiil, ondan sonrası da nesne. Şimdi, şimdi özne çok uzun değil mi? Ama fiil kısa. Oradan yola çıkabiliriz. Yol açmıştır. Sebep olmuştur tarzında bir yapı değil mi? Hemen bakalım. Azaltmıştır. Olamaz. A şıkkı elendi. Neden olmuştur? Olamaz. B şıkkı elendi. Bakın yol açmıştır var burada. Kaldırmıştır. Olamaz. D şıkkı elendi. Yol açmıştır. Olabilir. E şıkkı kaldı. Ne, soruyu neye düşürdük? İki şıkka. Peki öznemiz ne? Çevresel kaygılar ve hükümet teşvikleriyle yönlendirilen driven by elektrikli araçların yaygın kullanımı. Bakın özne bu aslında. Bu da onu destekleyen yapı. Elektrikli araçların yaygın kullanımı, yaygın adaptasyonu. Değil mi? Bakalım. Evet, elektrikli araçların yaygın kullanımı. Güzel. C şıkkında var. D, E şıkkında var mı? Elektrikli araçların kullanımı var sadece değil mi? Yaygın kullanımı değil. O yüzden C şıkkı bizim için doğru şık olmalı. Peki Türkçeden İngilizceye bakalım bu sefer. Sorunun E şıkkı altta kalmış. Şunu hemen alta geçirelim ki tamamıyla ilgilenmek daha kolay olsun. Evet. Günümüzde dijital güvenlik yalnızca bireylerin kişisel bilgilerini korumakla kalmayıp aynı zamanda uluslararası düzeyde siyasi ilişkileri de etkileyebilecek stratejik bir konu haline gelmiştir. Şimdi bunu daha önce eğer o kullanımla, o yapıyla karşılaşmış biri gördüğü an der ki not only but also yapısı var. Kalmayıp aynı zamanda. Ama bunu bilmediğinizi farz ederek soruyu başka türlü nasıl çözersiniz ona bakacağım. Şimdi Türkçe'de kolay değil mi? Sonda.
Bakın, bir konu haline, stratejik bir konu haline gelmiştir. Dönüşmüştür. Öyle olmuştur. Ha, muştur. Present perfect geldi değil mi aklımıza hemen? Hemen bakalım. Şimdi A şıkkı A has become olabilir. B şıkkı stored. Hayır, olamaz. C şıkkı present perfect yok zaten. Olamaz. D şıkkı pasif yapı var. Öyle bir şey yok cümlede. Gel, gelinmiştir gibi bir şey yok değil mi? Yok. E şıkkı ha burada var. Demek ki A ve E kaldı. Hmm. Ama have weakened zayıflamıştır demek. Şimdi hadi weakened kelimesinin anlamını bilmiyor olsanız bile oldu. E rağmen yukarıda e rağmenle alakalı bir şey var mı? Bir zıtlık söz konusu mu? İşte aslında günü, günümüzde dijital güvenlik şöyle ama ona rağmen şöyle olmuştur gibi bir şey var mı? Yok. Demek ki E şıkkı da elendi. Bakın, fiil yapı olarak baktık, anlam olarak da baktık. Demek ki geriye sadece A şıkkı kaldı. Today, digital security has become a strategic issue that not only protects individual data, but also influences political relations at the international level. Değil mi? Bak ne diyor? A seçeneği hem not only but also yapısıyla ikili etkili unsuru vurgulamış hem de has become ile present perfect yapısını başarıyla kurmuştur. Bakın şimdi İngilizce, Türkçe ve Türkçe İngilizce sorular arasındaki farklılıklar ne olabilir? İngilizceden Türkçe'ye çeviride öncelik anlamın korunması ve doğal Türkçe cümle kurulmasıdır. Türkçeden İngilizce çeviride ise gramatik doğruluk, bağlaç ve zaman kullanımı daha ön plandadır. Bakın, Türkçeden İngilizceye çevirirken birebir çeviri çok önemlidir. Birebir çeviri olması da bizi işi kolaylaştırır. Türkçe'ye çeviride bağlaçlar esnek olabilir. İngilizce çeviride bağlaç ve modal uyumu birebir olmalıdır.
Dediğim gibi İngilizceden Türkçe'ye çevirirken tam üstüne oturmadığı için doğal kullanım daha önemli. Ama İngilizceden, yani Türkçeden İngilizceye çevirirken e, çeviri sanatını düşünün bakın, e, hani bu vize evraklarını falan böyle bir yeminli çevirmenler çeviriyor, değil mi? Mesela ufak bir an- ufak bir kelime değişikliğinde bir anlam kayması söz konusu olabilir. Bunu da genellikle konsolosluklar ve e, şeyler kabul etmez. Aynı şey kitap çevirilerinde de ö- önemli. İ- İngilizceye çevrilen cümlelerde yorumdan kaçınılır. Ama Türkçeden İngilizce çeviride anlamı değiştirmeden doğru gramer kullanılmalıdır. Anlamı değiştirmeden. Türkçe'ye çeviride zaman sıklıkla geçmiş zamanla yapılabilirken İngilizceye çeviride tense birebir korunmalı ve cümle doğal akmalıdır. Yani e, biz Türkçe'ye çeviride e, daha önce present perfect ile verilmiş bir şeyi dili geçmiş zamanla da aynı anlamı verebiliriz ama İngilizceye çevirirken tense uyumuna dikkat etmemiz lazım. İngilizce cümleler sıklıkla relative clause ya da passive voice, yani e, ismi destekleyen, özneyi destekleyen veya nesneyi destekleyen yapılarla birlikte kurulur. Türkçe'de bu yapılar daha aktif ve sade hale getirebil- getirilebilir. İngilizce çeviride bu yapılar doğru biçimde yeniden kurulmalıdır. İşte şu yapı gibi, işte İngil e, bir kadınla tanıştım, altı dil biliyordu. Altı dil bilen bir kadınla tanıştım. Sonuçta iki cümleyi relative clause'la birleştirmiş olduk, değil mi? İngilizce çeviride o relative clause'da who knows six language şeklinde, yani özneyi destekleyecek şekilde I met, düzeltiyorum, nesneyi destekleyecek şekilde I met a woman who knows six languages şeklinde olmalı. Söz diziliminden hiç bahsetmiyorum zaten. İşte İngilizce'de söz diziliminin işte özne, e, yüklem, nesne şeklinde olması, Türkçe'de söz diziliminin özne, nesne, yüklem şeklinde olması. Bunu zaten artık hiç bahsetmiyorum. O konuyu zaten e, bu sınava dil bölümüne giren bir arkadaş onun ayrımını yapabilecek seviyeye mutlaka gelmiştir. Evet, Yani Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye bu püf noktalarını, bu çözüm tekniklerini uygulayarak çok rahat bu soruları, bu on soruyu çok rahat yapabiliriz. Bu on soruda sınavın sekizde biri. Bakın, büyük bir sayıdan bahsediyoruz. Büyük bir puandan bahsediyoruz. Mutlaka e, bu soruları kaçırmamaya çalışın. Anlam bütünlüğünü bozan cümle sorularıyla birlikte, onunla birlikte on beş soru yapıyor çünkü. Sakın kaçırmamaya çalışın. Evet. E, umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.